Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Reymantis arkadaşlar. Bugün sizlerle işte arkadaşlar bugün sizlerle Rocket ve League oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle iki kişi oynuyoruz bu sefer. Birincisinde çok fena oynamışım o doğru da. Bu sefer iki kişi de oynuyoruz arkadaşlar. Evet, fena fena hem de. Oy. Pas geldi mi oynayamadık. Oba. <laughs> Oğlum bu sefer lan lan bir şey mi oldu lan? Aa, nooblar geldi belli. Hadi be.
Hello motherfucker.
Kanka video selam. Selam söyle.
Kapat kapat. Beraber başlayacağız. Ben oyunu bilmiyorum.
Hayır.
La hadi.
Hayır. Evet beyler.
Hadi lütfen.
Uuu! Oyun oynamayacak şekilde yakaladınız.
Çıkıyorum.
Evet. Uğur'un oyun oynamama versiyonu. Ve görüyorsunuz kapat diyor. Aa, çıktı ya lan cidden. <laughs> Tamam be. Evet, gol yemeyeceğiz. Hop. Oğlum hatta şöyle yapıyorsun ya. Ha. Evet, gol böyle, böyle atılır. <laughs> Adam attım onu, kendime atladım ha. Açtı. Kendim bakın. Adam beleşçiliğe konmaya çalıştı. Ben vurdum böyle. <laughs> Evet. Bu oyunda güzel oynuyorum abi. Oha ucuna. Aşkın öldürür beni pervane pervane. Yemeyeceğim gol. Yemeyeceğim gol. Oha. Adamın anasını verdi. Hadi. İşte budur. Baba pro gol atar böyle. Gol. Evet. Golün kralı budur. Yandan vura böyle koyar. <laughs> Evet. Baba pro işte budur. Basıyoruz gaza. Hadi be. Vuramadım. Çaktım mı? Aslında gelen noob. O yüzden kolaycıyı yeniyorum da neyse.
Ay ya yendik lan, çıktı herkes. <laughs> Ha, ben uçayım. <laughs> Uçacaktım, uçamadım. Yaptık bile. Yapalım gel. Hadi başlasın hadi. Hadi başlasın hadi. Hadi başlatın hadi. Hadi heh, başlıyor maç. Evet, bu eğitim maçı şu anda. Fıçı. Evet, başlıyor. Hadi lan sen de bir gel artık ya. Gelmedi adam da bir. Aa, bu 15 saat sonra. Adam çıktı lan. Aa, başlıyor. Ha, iyi geldi. 2 tane videoda dedim, çıktı adam. Hı. Hayır. Biz mi gol yedik lan? Aa, aynen aynen biz demişiz. Ben kaledeyim. Sen basın. Ben kaledeyim. Adam. Uy. Of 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 of. Adamın dibi. Bak. Böyle oyuncu gelmiş. Tamam geç. Halt diye vurdu. Ben bassam bu sefer. Ha. Allah hayır. Ananı. <laughs> Oğlum biz ne kalede durmadık? Ya ben <laughs> mallık ya şey. Geç hadi geç ya. Sen de geç. Tamam. O gol girerse <laughs> kötü olur. Ben gittim. Hayır diyecektim, evet. Oha <laughs> yeniliyoruz. Bizi lütfen geç geç hadi geç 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 geç. Hadi geçin ya. Geçme lan var ya yine bak. Ben kaledeyim. Ben dedim boş ver. O golü atacağım ben. Hadi be. Lan hayır. Yapma hayır. Ha, tamam. Hadi. Kendime pas attım. Misali. Uy, koydum mu koydum golü. Bakayım. Yaptım da neyse. Puh. Top orada da kaldı lan.
Eyvallah brocum. Aha, eyvallah. Üzgünüm ama attım ama o golü. Hadi be, vuramadım. Hadi be. Heh, adamsın. Puh! Oy! Oy! Bak şuna bak. Oy, tam da alasından pasta takım. İşte pasta takım dedim budur. Ben kalede duracağım çünkü belli. Gelecek böyle top, hissettim. Vay, adam fake attı ha. Güzel ha. Tamam. Aldım topu, aldım, aldım topu, aldım. Puh! Yapamadım. Attım topu pası ya. Sıkıyorsa at topu. Hadi be. Heyecanlı dogda. Vuramadım. Heyecan. Hadi be. Hayır. Ha iyi tamam. Hayır. Ha tamam iyi. Ha bu tamam vur. Neyse ben de sen vur. Oh yeah. 4. Güzel koydu ama. Oh yeah. Bak götüşe bak. Hop. Ya tamam neyse. <laughs> Ben kaledeyim, bu sefer vuracak belli. Bu sefer vuracak belli. Hadi be, vuramadım. Hayır. Hayır. <clears throat> Ha tamam iyi. Gol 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 gol. O vurur oradan. O vurur oradan biliyorum. <clears throat> Vurdum. Hadi vur. Yes be. Yes. Evet o da geliyor, o da geliyor. O bak oradan ben vurdum. Gerisini zaten adam tamamladı. Bak ikimiz de aynı anda vurduk lan. Ha aynen. Basıyoruz her gece. <laughs> Ne alakası neyse. Ben vurdum bu sefer. Hayır. Hadi. Hadi be. Ova. Hadi. Vuramadık. Oba. Böyle yaparlar işte. Fake atarlar sana.
Ulan bu ne sanki işte gibi yapıyoruz lan. Hayda hayır. Hayır. Olsun hadi. Atarız atarız hadi hadi hadi. Geç geç. Lan geç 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 hadi geç. Geçecek zaten de. Tam heyecanım var. Geçecek biliyorum. Tabii tabii. Boş ver. Hadi lan geç hadi. Parkta zaten. Hadi. Puh! Ben uçtum. Oh, hadi. Kim attı? Oba, Guel. Guey attı, o güzel. Ben mi attım Guey'i belli değil ha. Aynen vurmuştu da ondan. Adam kendi kalesine atmış Guey'i. Bizim takımdan sandım lan. Öyle gösteriyor valla. Adam kendi kalesine atmış Guey'i. Vay anasını. Hayır. Fuck. Hayır ya. Geç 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 hadi geç. Hadi geç geç geç. Boş yere bekletiyor. Tamam ben arkada duruyorum. Ben burada duruyorum çünkü gol yeme ihtimalimiz var. Çekişmeli bir maç oluyor şu an. Puh! Hayır. Ne oluyor lan? Öyle diyor. Hadi. Atarsın onu. <laughs> Adam kendi kalesine gol attı yine. Ha, ben bunu bizden değil sandım lan. Ben mavi gözüküyordu ondan. E niye mavi göz gözüküyor bu? Oyun bug'ı gibi neyse. Yok ben yine yapacağım. Buraya göre falan şimdi. Puh! Hadi be. Şöyle yapacaksınız alt tarafı ya. Hayır. Hayır. Geç geç sen tamam. Yok ben kalacağım oraya. Mesela duracağım ya duracağım. Çekişmeli maç ondan. Bir gol yersek yandık. Buraya top gelirse. Bekle başlayacağım. Hah geliyor. Oha. Puh! Ah!
Hadi. Oo, ama havada vurdum. Az siktir. Şu anda hangimiz olacak hangimiz değil belli değil. Kalede dursun kale. Yabancı hep ne yapalım ben? <laughs> Bak bu sefer ben bu çözüyorum ama. <laughs> Ya riskli. Otur. <laughs> Hadi. Yaparsın. Sen bak gitsin hadi. Bak çekişmeli başladı. <laughs> Hadi bana bağlı bu maç şu anda. Şu anda donacak biliyorum ondan. Lan donacak biliyorum. Lan heh biliyordum. Ben kalede duruyorum. Hayır. Ah hayır. Puh. Hayır. Olacağım yere sokayım. Oh tamam iyi. Bir şey olmaz. Go go hadi go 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 hadi. Hadi son golü ben atayım. Hadi. Hadi. Şu anda riskli. Ya giremedim ki. Pas atsa şuradan. Alırım şu an. Girdirtmem. Fıça. Ne oluyor? <laughs> Ulan gol yemeyiz. Hadi. Puh. Heh vurdum. Hadi be. Oğlum bak çekiş şöyle şöyle çok çekiş bende. Birisi gol yemeğe gerek durmayacak bu. Aç onlar. Hayır. <laughs> Oh tamam ya. Hayır sakın. No gol. No gol ne lan? Ha doğru. Hadi. Hadi be.
Hadi. Heh, evet şu an avantajlı. Hayır. Heh, ama adamsınız. Hadi. Hadi. Gol! Gol be gol! Yaptım lan. Gol! Oh be. Gol. Attım golü. Yendik. Fuck you. <laughs> De böyle gol atılır lan. Gol dediğim budur. Budur. Oh be. <sighs> Çekişmeli. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Oh be. Bay bay. Böyle.